Dur oğlum, ne yapıyorsun? Seni tanıtacaktım. Neyse, kardeşine geçelim. Bu güzelim yapış yapış hayvanlar, otlaklar, çalılıklar, tatlı su gölleri, bataklıklar ve tarım arazileri dahil olmak üzere birçok farklı yaşam alanında yaşıyor. Kısaca dikkat edin, tuvaletten de çıkabilir. Yok yok, korkmayın. Afrika'da değiliz sonuçta. Anam babam Allah ne verdiyse bu cinse vermiş. Dünyanın en büyük kurbağası bu. Afrika dev kurbağası. Kısaca yemiş yemiş sıçamamış. 3 kilo olmuş. Şişman manyak pislik dememişler. Her geleni yapmışlar. Türemişler de türemişler. Bu kızlara da biri bir şey desin yahu. Zayıflatalım şu hayvanı. Öyle melül melül bakıyor ki insanın onu kucaklayası ve her yerinden isilik akıtası geliyor. Parlak parlak teninin çekiciliğinden mi, koca kafasındaki zekadan mıdır nedir? 20 yıl yaşıyor bu arkadaşlar. Ya git oğlum, yine mi sen? Git ötede oynaş.